Touhou'ya bayılıyorum. Fan yapımı oyunlarıyla, muazzam şarkıları ve bu şarkıların klipleriyle, tatlış Yuri doujinshileriyle ve diğer doujinshileriyle Touhou elinizi attığınız her yerden çıkabilecek potansiyele sahip tatlı mı tatlı bir seri. Ayrıca Touhou benim bu zamana kadar gördüğüm en sadık ve nitelikli fan grubuna sahip seri. Nitelikli diyorum çünkü bu adamların Touhou için yaptıkları oyunlar, ellerinden çıkan animeler falan hakikaten ciddi emek isteyen uğraşlar. Mesela şu an ekranda gördüğünüz anime Touhou fanları tarafından yapıldı. Normalde fan anime dediğimizde aklımıza gelen bu olmuyor değil mi? Yani fan yapımı olduğunu söylemeseydim büyük ihtimalle çoğunuz profesyonel bir stüdyodan çıkmış, televizyonda yayınlanmış bir anime olduğunu düşünürdü. Bir de Touhou referanslarını da unutmamak lazım. Hadi Undertale'ı falan geçtim. Yıllarca düşünseniz aklınıza gelmeyecek yerlerde, ne bileyim Call of Duty'de, League of Legends'a Touhou göndermeleri görmek insanı şaşırtıyor. Touhou her yerde ve özellikle Japonya'da akıl almaz derecede büyük bir fanbase'e sahip. Tüm bunları görünce insanların Touhou'yu ne kadar çok sevdiğini anlıyorsunuz. Seride bir şeyler var ki ilk adımı attığınız takdirde insanı içine çekiyor. Gittikçe daha çok bağlanıyorsunuz ve içine giriyorsunuz. Ama şunu hiç merak ettiniz mi? Touhou orijinal olarak ne? Touhou'nun tonlarca fan oyunu, şarkısı, fan animesi, mangası, kitapları, doujinshisi, fumosu var da serinin orijinali, çıkış noktası tam olarak ne? Ayrıca fanbase'de neden bu orijinal çıkış noktasını pek görmüyoruz? Touhou fanları neden serinin orijinal eserinden bu kadar uzaklar ve neden <laughs> zamanla bu bir mime bile dönüşmüş? Gelin Touhou'ya bir giriş yapalım. Touhou bin dokuz yüz doksan altı yılında o zamanlar kendine Zunsoft diyen, evet cidden ismi böyle, kendine Zunsoft diyen ve aslen tek kişi olan Junya Ota ya da fanbase'in Zun olarak bildiği zat-ı muhterem tarafından yapılıp P C dokuz bin sekiz yüze çıkarılan basbayağı Arkanoid çakması bir oyun. Arkanoid derken hani şu blok kırma oyunları var ya, hani iki binler çocuğuysanız falan eminim eski Nokia telefonlarında falan oynamışsınızdır. Yanlış hatırlamıyorsam Samsung E iki yüz ellide de vardı. Emin değilim, yanlış bilgi olmasın ama neyse işte. Touhou'da Hakurei Reimu adında bir Miko'yu oynayarak blokları kırıyoruz. O kadar. Touhou'nun kökeni aha şu an ekranda gördüğünüz yaşlı oyundan ibaret ve bu hiç kimsenin pek umurunda olmayan bir oyun. Yani şu oyunu bilmeyen tonlarca Touhou fanı vardır, emin olun. Evet farkındayım, seriyi popüler eden şey iki bin ikide başlayan Windows jenerasyonu Touhou oyunları. Evet ama şu an izlediğiniz oyun o koskoca Touhou dünyasının başlangıcı. Touhou hakkında inceleme niteliğinde bir video yapmayı karar kıldığımda Windows öncesi beş oyunun akıbetini epey bir düşündüm ve en nihayetinde bahsetmenin, incelemenin en doğrusu olacağına karar kıldım. Videonun devamında ekranda görüyor olduğunuz harika oyunu inceleyeceğim. Touhou bir ya da tam adıyla Touhou Raiden The Highly Responsive to Prayers. Açılır açılmaz size hiçbir diyalog, senaryo parçası vermeden direkt aksiyonun ortasına atıyor. Hakikaten Start Game dediğiniz an direkt ilk bölge açılıp oynamaya başlıyorsunuz. Yani oyunda pek bir senaryo yok gibi.
Pekala, senaryo konusunda konuşacak bir şey olmadığına göre oynanışa bakacak olursak karşımızda basit bir Arkanoid klonu var. Ancak Arkanoid'den de farklı yaptığı şeyler yok değil. Genel olarak bakmak gerekirse oyunda ana hedefimiz Z tuşuyla ateş ederek şu Yin Yang orbunu yönlendirip hedefimiz olan blokları ya da bu oyunda ne deniyorsa artık onları kırmak. Başlangıçta oyun size dört can ve bir adet bomba veriyor. Oyunun verdiği bomba sayısı her bir canınızı kaybettiğinizde yükseliyor. Emin olun bu bombalar hayati derecede önemliler. Hani az çok Touhou'ya aşinalığınız var ise serinin nispeten zor olduğunu duymuşsunuzdur. Bu arada en zor Touhou oyunu sizce hangisi? Bilenleriniz belki Touhou on bir ya da Touhou on beş falan diyecek olabilir ama en zor Touhou oyunu kesinlikle Touhou bir. Yani bu oyun. Şu Yin Yang orbunu ateş etme mekaniği tam bir kabus. Genelde Arkanoid'de ve blok kırma oyunlarının neredeyse hepsinde yönlendirdiğiniz karakter tabak niteliğinde olur ve topa çarparak topu yönlendirirsiniz. Ancak Touhou'da böyle çalışmıyor. Topa çarparsanız ezilip ölüyorsunuz. Yani yön vermenizin tek yolu Z ile ateş etmek ya da X tuşu ile topa vurmak. Ve bu hakikaten insanı delirtiyor. O topun kafanıza doğru gelirken zamanlamayı tutturamayıp ateş edemediğinizde ya da topa vuramadığında sizi öldüreceğini bilmek tam bir stres. Ama asıl stres başka. Tamam, kabul ediyorum. Blok kırma oyunlarının çoğu az çok insanı çileden çıkarabiliyor ama bu oyun... Şöyle özetleyeyim. Bölümü geçmeniz için gereken genelde klasik olarak ekrandaki tüm blokları kırmak oluyor. Ancak çoğu zaman siz geriye tek bir blok kaldığından uzunca süre geçirip o sıçtığımın bloğunu kırmaya çalışıyorsunuz. Fakat zamana dikkat etmek gerek. Her bölüm süreli ve zamanınız azaldığında sanki oyun çok kolaymış gibi bir de Danmaku'ya dönüşüp bir yerlerden mermiler gelmeye başlıyor. Hem bunlardan kaçmaya çalışıp hem de yin yang topunu ateş edip yön vermeye çalışmak, ayrıca yeri geldiğinde ezilmemek adına toptan da kaçmak harika bir deneyim. Yani kolay yoldan kanser olmak istiyorsanız tabi. İyi ki Z ve X tuşunu aynı anda basıp epilepsi krizi geçirme karşılığında bomba kullanabiliyoruz. O da olmasa bazı bölümleri geçmesi hakikaten imkansız olurmuş. Tabii ki de ilk oynadığınızda hemen ilk stage'de tüm canlarınız bitiyor ve Game Over ekranı ile yapayalnız kalıyorsunuz. Ve mor saç Reimu'yu görüyorsunuz. Görünüşe göre Zun'un ilk yarattığı Reimu şu an bildiğimiz Reimu'dan epey farklı. İnceleme amacıyla girdiğimden Continue'ya basıp devam edeceğim. Normalde Touhou oyunlarında Continue pek tercih edilmez. Çünkü genelde bad ending almanıza sebebiyet verir. Ayrıca fanbase'deki genel kanı da Continue'ya basarak bitirdiğinizde tam bitirmiş sayılmazsınız. Yani şu an inceleme yaptığımızı düşünürsek daha fazla kanser olmanın manası yok. Continue'ya basmanız hangi bölümdeyseniz fark etmeksizin kaldığınız bölümden baştan başlamanız manasına geliyor. Modern Touhou'lardaki gibi öldüğünüz yerden başlayamıyorsunuz. Yani nispeten Touhou'daki sisteme benziyor. Oynanışta başka bahsetmediğim ne var? Power toplamak. Oyunda bildiğimiz Touhou'larda da olduğu gibi power toplama var. Power'lar zannedersem bu oyunda da ateş etme hızımızla alakalı. Şahsen öyle radikal farklılıklar hissetmedim ama bilmiyorum. Her power topladığımızda bir puan gözüküyor. Belki yalnızca skorla alakalı bir durumdur. Oyuna bir on dakika harcadıktan sonra az çok mekanikleri çözüp stage'leri hızla geçmeye başlıyorsunuz. Ya da continue ve bomba spamlıyor da olabilirsiniz. Her beş stage'de bir bosslar var. Şu an karşınızdaki şey oyunun ilk boss'u.
Boss'la karşılaşmamızın ardından hiçbir diyaloğun olmadığını, dövüşe direkt başladığınızı ve kendisine bombanın işlemediğini peşinden söyleyeyim. Maalesef normal ateş etmek de pek işe yaramıyor. Yani seve seve Yin Yang orbuna kalıyorsunuz. Bu orb maşallah. Konu boss'a karşı kullanma olduğunda normal halinden belki beş kat daha işlevsiz. Oyunda boss sekansları biraz daha Danmaku tarzındalar. Yani siz ateş ederken bossların da eli armut toplamıyor. Size mermi spamlayıp duruyorlar. Hem o mermilerden kaçıp hem de şu sıçtığımın topunu yönlendirmeye çalışırken güzel, manidar dakikalar geçiriyorsunuz. Evet, kabul ediyorum, biraz fazla ağladım ama ya mekanik o kadar kötü ki. Normal stage'lerde sabit durduklarından vurması nispeten daha kolay olan hedef, boss dövüşünde doğal olarak hareketlenince Yin Yang orbunun kontrolleri imkansız hale gelmiş. Boss'a siz vurmuyorsunuz ki. Dövüşte yapacağınız tek şey boss'un hareketlerini ezberleyip saldırılarından kaçmak. Ve orbun şansa da olsa boss'a çarpması için dua etmek oluyor. Ve tabii ki de o orb genelde boss'a değil size çarpıyor. Ama oyunun hakkını yemeyelim. Normal stage kısımları her ne kadar epey boktan olsalar da boss sekansları azıcık da olsa insanı eğlendirmeyi başarıyor. Hani şu Yin Yang orbunu çıkarsan cidden eğlenceliler. Ki zaten devam oyunlarında çıkıyor. Ayrıca dizaynları da hoş. Şuna bakın, Touhou erkeği. Şu boss kısımları oynadığınız oyunun Touhou olduğunu hissettiğiniz nadir anlardan. Bilmem kaç kere öldükten sonra boss'u geçiyor ve oyun sizden sonraki round için bölge seçmenizi istiyor. Makai ve Hell. Makai şeytan dünyası demek, Hell ise cehennem. İlginç. Demek ki oyunda farklı bosslar var. Ben Makai'yi seçip devam ediyorum. Ardından yine normal stage'ler sıra sıra karşımıza çıkıyorlar. Art arda birbirinin pek benzeri sıkıcı bölümleri epilepsi krizi geçirmenize neden olan bomba spamlayarak geçiyoruz ve onuncu stage'de karşımızda ikinci boss çıkıyor. İkinci boss Touhou'yu biraz daha andırıyor. Şu lazerler falan füzeler tam Touhou. Bu boss'un sorunu beş adet gözden oluşuyor olması. Her biri farklı yerde ve bazen birisi açılıyor bazen diğeri. Yani muhteşem silahınız Orb bile bunları vurmak insana harika keyif veriyor. İşin şakası bu boss ilkinden biraz daha zor ve gerçekten havalı hareketleri var. Şu harekete bakın. Touhou ondaki Sanae'nin spell kartının neredeyse aynısı. Şansa bala bir şekilde bu boss'u da geçiyorsunuz. Oyun bu sefer nereye gitmek istersin gibi bir seçenek çıkarmadan direkt bizi on birinci bölüme yolluyor. on bir ve on beş arası yine klasik stage'ler. Yani üzerine konuşmaya değmeyecek kadar sıkıcı ve değersizler. on beşinci stage'de ise üçüncü boss'umuzla karşılaşıyoruz. Ancak diğerlerinden farklı olarak bu sefer garip grup şeylerle değil de ismi cismi olan bir heroin karşımıza çıkıyor. Maalesef bu da diğerleri gibi konuşmuyor ama olsun. Kendisinin adı Alice ve yarasaya dönüşebiliyor. Ve bu boss hakikaten de keyifli. Her ne kadar Orb gene dövüşü mahvediyor olsa da hareketlerini dodge'lamanız, Alice'in pattern'ını ezberlemeniz falan gerektiği için keyif alabiliyorsunuz. Ayrıca müziği çok güzel. Rayman'ın sekizinci oyundaki boss müziğine epey bir benziyor. Benziyor değil, direkt aynısı hatta.
Bu dövüş gerçekten güzel. Oyuna verdiğiniz dakikalar ilk defa bu dövüşle beraber değerli hissettirmeye başlıyor. Oyundaki dengeli tek boss olması da mutluluk verici. Diğerlerini genelde şansa geçiyorsunuz ama bu boss ilk defa sizin geçtiğinizi hissettiriyor. Touhou'nun aşina olduğumuz klasik tarzına oyun boyunca en yakın olan boss tam olarak bu. Tebrikler Alice. Alice'i de geçtikten sonra oyunun son stage'lerine gidiyoruz. Bu stage'ler son falan olduklarından öyle pek çeşitlenmiyorlar. Yani gene sıkıcılar. Arada dev haçlar falan görüyorsunuz. Uuu. Demek ki doksanlar Japonya'sında üzerine haç koyulan herhangi bir medya ürünü normalin beş katı satar sözü şehir efsanesinden ibaret değilmiş. Yani Touhou'da bile gördüysek. yirminci stage'de yeniden boss olacak diye bu bölümlere katlanıyorsunuz ve yirminci stage'de o geliyor. Kamera alttan yavaş yavaş boss'umuza yaklaşıyor ve buyurun. Kendisi son boss ve az önceki Alice'ten de daha iyi. Gerçekten epik bir boss. İlk olarak şu dizayna bakın. Tüm Touhou'ları oynamış, karakterleri tanıyan biri olarak şahsen Touhou'da gördüğüm en havalı dizayn. Ha bu arada kendisinin adı Sariel. Hmm, bu dizayn ve Sariel ismi. Benzer ve dizaynı ve ismi olan başka bir karakter tanıyorum gibi ama neyse. Dizaynı falan boş verin. Şahsını epik yapan şey dövüşün kendisi. Tüm yeteneklerinizin sınandığı harbiden zor bir boss. Orb gene sorun çıkarıp düşmana vurmaktansa ağzınızın üzerine düşüyor ama dövüşten aldığınız keyif sinirlenmenizde az da olsa baskı yapabiliyor. Bu son dediğimi unutmayın. Bazı oyunlarda karşılaştığınız düşman ne kadar zor olursa olsun dövüşün kalitesinden her ne kadar defalarca kez ölüyor olsanız da sinirlenmiyorsunuz. Yani en azından bende böyle oluyor. Mesela Sekiro bossları tam olarak bu formüle uyuyorlar. Sekiro'daki bosslar o kadar epikler ki öldüğümde karşımdaki düşmana saygı duyuyorum. Bu da yeniden denemek adına ciddi bir motivasyon kaynağı hani. Sariel de bunlardan birisi. Sariel zor. Önceki bosslardan kat ve kat daha zor. Ne bomba ne başka bir şey işe yarıyor. Toplam beş altı hareketi var ve bu hareketlerden kaçmayı öğrenmezseniz Sariel'i geçmenizin hiçbir imkanı yok. Artı olarak şöyle bir sıkıntı var ki bu hareketler klasik Touhou'lardaki gibi sıra sıra değiller. Sariel hareketlerini karışık olarak kafasına göre yapıyor. Sariel'in bazı hareketleri var ki üst üste onu spamlayabiliyor. Bu işte biraz sinir bozucu. Diğer hareketleri niye yapmıyorsun diye ekrana bağırabiliyorsunuz. Ha tabi bu hareket yapma tercihi Souls oyunlarındaki gibi gelişmiş değil. Souls oyunlarında bosslar siz en çok hangi hareketten damage yiyorsanız onu spamlıyorlar. Sariel maalesef o kadar zeki değil. Ama o da olsaymış iyice boku çıkarmış. Sariel ile olan dövüş, daha doğrusu Sariel'i geçebilecek kabiliyete ulaşmanız zannettiğinizden çok çok daha uzun sürebiliyor. Şahsen kendisini bir saat boyunca denedim. Bir saat tek bir boss. Unutmadan tüm bombalarımı falan sürekli kullandığımı, bilmem kaç kere ölüp baştan denediğimi de belirteyim. Demek istediğim şu.
Diğer hangi Touhou son boss'u bu kadar uğraştırıyor ki? Yani düşünün, bomba ve sınırsız jeton ile girdiğiniz hangi Touhou boss'u bir saatinizi aldı? Neyse, oyuna devam edelim. Sariel'e tamı tamına bir saat harcayıp bilmem kaç kere öldükten sonra en nihayetinde canını eritmeyi başardım. Onca denemenin ardından geçtiğimi fark edip Sariel'i ölürken gördüğümde öylesine tatmin olup derin bir oh çektim ki. Ama birden o nefes yarıda kaldı ve boss'un yeni bir phase'i açıldı. Tabii ben o sıra ciddi bir hayal kırıklığı yaşamış olmanın acısıyla oyuna küfretmeye başladım. Canımı kontrol ettim ve hiç olmadığını, bombanın da kalmadığını fark ettim. Kendime bu işkenceyi niye yaptığımı, Touhou biri bitirmenin ne anlamının olduğunu sorgularken ne hikmetse oyunun başından beridir ilerleyişime mani olan, düşmana çarpacağını üzerime düşüp canımı yiyen, sınırsız kez küfrettiğim Yin Yang topu üst üste Sariel'e vurmaya başladı. Ve şansa bula bu pace'i tek denemede geçtim. Ve bu sefer oyun harbiden bitti. Az önce yarım kalan nefesi daha derinden çekerek sırtımı yasladım ve ending sinematiğini izlemeye koyuldum. Reimu. Animasyonlu lan. Zun niye bugün animasyonlu endingler yapmıyor? Yin Yang Orb. Evet, çok severiz. What? Dünya mı yok oldu? Ha. Evet, bad ending. O kadar jeton harcamaya şaşırtmadı. Bir dakika ya. Oyun şaka maka cidden benden hiç ölmeden yalnızca dört can ile tüm bossları geçmemi mi bekliyor? O zaman mı iyi endingi alacağım? Gerçekten bunun olasılığı imkanı var mı? O sınırsız yeniden başlama ile anca bir saatte geçebildiğim Sariel'i yalnızca tek deneme ve dört canla mı geçecektim? Bir de dalga geçer gibi try harder next time yazmış. Lan neyi try harder? Bazılarınız Touhou bilmediğimi, Touhou'larda oyunu bitirmek için tek denemede geçmenin gerektiğini aşağıya yazacak olabilir. Arkadaşlar biliyorum, Touhou'ların hepsini oynadım ve hiçbirini bitirmek bununki kadar mazoşistçe değil. Hatta açık konuşayım, bu oyunu sınırsız canıyla bitirmesi Touhou altının normal endingini almaktan kat ve kat daha zor. Ciddiyim. Sariel emin olun o ekstra stage'lerden bile daha zor bir boss. Ha, bir de hell kısmı vardı ha. Aynı işkenceyi çekecek miyim? Kesinlikle hayır. Orasını da siz oynayın. Yalnızca orada başka bossların olduğunu bilseniz iyi olur. Mesela diğer Touhou'larda da olan Mima ilk defa orada karşımıza çıkıyor. Kapanışa geçelim. Kısaca Touhou bir, iğrenç mekanikleri olan ama bir ruh ile yapıldığını hissettiğiniz, yeri geldiğinde mekaniklerin rezilliğine rağmen epey keyif alabildiğiniz basit bir oyun. Tek bir kişi tarafından yapıldığını ve o kişinin de oyunu yaparken yalnızca on dokuz yaşında olduğunu unutmamak lazım. Zun şu an kırk altı yaşında ve bu oyunu yaptığında yalnızca on dokuz yaşındaydı. O yüzden Touhou biri Zun'un kendi söylemiyle bir üniversite ödevi maliyetinde görmemiz en sağlıklısı olacak. Bence oyunun olumsuzluklarına odaklanmaktan ziyade bu adam on dokuz yaşında bunu yaptıysa gelecekte elinden neler çıkmıştır ya deyip bir sonraki Touhou incelemesinde görüşelim. Sonraki video tüm P C dokuz bin sekiz yüz oyunlarını, yani Touhou altıya kadar olan oyunları konu alacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalda baştan sona Touhou incelemesi hazırlamak uzun zamandır planımdaydı. Yakın tarihte Touhou on dokuzuna duyurulmasıyla önceki oyunların hepsinden bahsedeceğim bir seri yapmanın zamanı gelmiştir diye düşündüm. Artık kaç video olur, bir videoda kaç oyundan bahsederiz bilmiyorum ama on sekiz videoluk bir seri olmayacağı da aşikar.